yedi günde otuz beş tane Almanca kelime. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
İlk olarak Norden var, bu kuzey demek. Sonra Süden var, o da güney demek. Sırada Osten var, bu doğu demek ve Westen, o da batı demek. Ve son olarak Nordosten var, bu da kuzeydoğu demek. Şimdi bunları bir cümlede kullanalım. Mesela Almanca'da şöyle deriz: Der Bahnhof liegt im Norden. Bu ne demek? Tren istasyonu kuzeyde demek.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk kelimemiz büyük. Almanca'da groß diyoruz. Das Haus ist groß. Yani ev büyük demek. Sıradaki kelimemiz hızlı. Almancası schnell. Der Zug ist schnell. Yani tren hızlı demek. Şimdi de pahalı kelimesine bakalım. Almancası teuer. Das Auto ist teuer yani araba pahalı demek. Peki ya güzel? Almanca'da buna schön diyoruz. Der Park ist schön. Yani park güzel demek. Ve son kelimemiz uzak. Almancası weit. Die Schule ist weit. Yani okul uzak demek. İşte bu kadar.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Almanca'da merhaba hallo demek. Çok kolay değil mi? Günaydın demek isterseniz Guten Morgen. Güne süper başlamak için bunu söyleyin. İyi akşamlar demek için de Guten Abend. Akşamki sohbetleriniz için harika. Yatmadan önce iyi geceler demek için Gute Nacht. Ve bir yerden ayrılırken görüşürüz anlamında Auf Wiedersehen. Mesela şöyle bir cümle. Hallo, guten Morgen, wie geht's? Bu da merhaba, günaydın, nasılsın demek oluyor.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Haydi gelin otuz birden otuz beşe kadar olan sayıların sırrını çözelim. İlk sayımız otuz bir, einunddreißig. Ich bin einunddreißig Jahre alt. Türkçe'de bu, ben otuz bir yaşındayım demek. Sıradaki sayımız otuz iki, zweiunddreißig. Das Buch kostet zweiunddreißig Euro. Türkçesi, bu kitap otuz iki euro. otuz üç sayısı ise dreiunddreißig. Wir haben dreiunddreißig Schüler in der Klasse. Yani sınıfta otuz üç öğrenci var. Şimdi sırada otuz dört var, vierunddreißig. Er hat vierunddreißig Äpfel gekauft. Bu da o otuz dört elma aldı demek. Son sayımız otuz beş, fünfunddreißig. Sie wohnt im Haus Nummer fünfunddreißig. Yani bu, o otuz beş numaralı evde yaşıyor anlamına geliyor.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk olarak die Krähe yani karga. Cümle içinde kullanalım. Die Krähe ist schwarz. Türkçesi karga siyahtır. Sırada der Adler yani kartal. Deneyelim. Der Adler fliegt hoch.
Türkçesi, kartal yükseğe uçar. Şimdi die Möwe yani martı. Örnek olarak Die Möwe schreit am Meer. Türkçesi, martı denizde bağırır. Sonra da der Storch yani leylek var. Kullanalım. Der Storch baut ein Nest. Türkçesi, leylek yuva yapar. Son olarak die Taube yani güvercin. Cümlemiz, Die Taube sitzt auf dem Dach. Türkçesi, güvercin çatıda oturur.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk olarak Türkçe kelimesinin Almancası Türkisch, sonra Almanca kelimesinin Almancası Deutsch. Anladınız mı? Süper. Şimdi Rusça kelimesinin Almancası Russisch ve İngilizce kelimesinin Almancası English. Son olarak Japonca kelimesinin Almancası Japanisch. Bakın, size bir örnek cümle. Ich spreche Türkisch, Deutsch, Russisch, Englisch und Japanisch. Bu cümlenin Türkçe anlamı da şu: Ben Türkçe, Almanca, Rusça, İngilizce ve Japonca konuşuyorum.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk kelimemiz Berg. Almanca'da dağ demek, Ich besteige den Berg. Türkçesi de dağa tırmanıyorum. Sırada Ebene var. Bu da ova demek. Die Ebene ist weit. Türkçesi de ova geniş. Şimdi de Meer kelimesi. Almanca'da deniz demek. Ich schwimme im Meer. Türkçesi de denizde yüzüyorum. Fluss nehir demek. Der Fluss fließt schnell. Türkçesi de nehir hızlı akıyor. Son olarak da See. Bu da göl demek. Der See ist ruhig. Türkçesi de göl sakindir.
Diğer videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.